İllallah.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Salak mısın lan?
Allah'ım. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Eşûl eşek.
Hayırdır lan, ne yapıyorsun sen? Bak.
Hayırdır lan?
Hayırdır lan, gözlerime bak.
Gözlerime bak lan.
Geçer.
Adam ol.
Ya bu gözlere bak lan.
Yapma ya.
Şimdi burayı kırıyormuş, geliyormuş senin üstüne.
Ay. Baba sessiz ol.
Ana!
Korktular. Bizden korktular. Bize karşı koyamadılar.
Yapma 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 yapma. Çok sinirlendim.
Aslanın da eti var, kendini yesin.
Versene.
Baba, mısır ver şu mısır alsın.
Ama yıkatırdık.
Bak orada yavrular var iki tane.
Hadi. Hadi.
Tamam. Asel gidelim. Ay resmen poz veriyorlar. Şuraya bak yan yana.
Abi bak.
Ya yavrular çok güzel Sıraç.
Onu ağzı kadar.
Hadi gel.
Amcam nerede? Yanına gidiyoruz.
Seni de çekeyim mi aslanlarla?
Anne seyre gidelim mi? Yedi
Sıraç gel seni de çekeyim aslanlarla.
Dokuz numaraya gidelim mi?
Tamam gideceğiz de gel kardeşlerinle beraber çekeyim.
Gece gitmemiz lazım ama. Ben de bir yere gidiyorum.
Sıraç ver silelim onu.
Nere benim sorunlar onlar. Ya ama düşerler.
Ne yapacaksın? Ters çevirmek yok.
Ben böyle yapıyorum.
Öyle yapılmaz, öyle düşerler bize.
Benim, benim arabam.
Kocamanlar.
Uzak dursunlar.
Korkma anneciğim bak. Bak orada, burada ne kadar bir sürü yani. Bu kadar var mıydı burada?
Bundan.
Sıraç gel resmimizi çekeyim, hadi gidelim.
Merhaba Yolcu T V izleyenleri. Bursa Hayvanat Bahçesi belgeselimizin ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Vahşi kedilerin en büyüğü ve en güçlüsü Sibirya Kaplanından Afrika'nın kralı Aslan'a, vahşi dünyanın en ilginç canlılarından karınca yiyenden sevimli dostlarımız penguenlere. Bitmedi. Uzun boyu ve zarafetiyle zürafadan çölün fedakar ve vefakar dostları develere, gökyüzünün güçlü kanatları akbaba ve şahinden kızıl panda ve vaşağa. Her biri yaşamımız için gerekli, olmazsa olmaz canlılar. Bir o kadar güzel, bir o kadar da heybetliler. Yaratılış mucizesini bütünüyle taşıyan bu eşsiz canlıları bir kez daha ve büyük bir heyecanla sizler için görüntüledik. Haydi yolcular, hayvanlar dünyasında keyifli bir yolculuk için takılın peşimize. Kemerlerinizi bağlayın, yola çıkıyoruz.
Kime? Başka bir sanmıştım böyle durduğunda.
Hayvan.
Böyle böyle durduğunda.
Ceylan avlayacak.
Evet.
Gergedan.
<laughs> Böyle her zaman saçı, saçı hastalık görmeye alıştım, alıştım ya.
Koşacak. <laughs> Bu saatten sonra ben de çalışacağım.
<laughs> O yüzden başka bir.
Efendim? Ama doğasına aykırı.
Gel bak.
Gel bak leoparlar var.
Bak bak Doruk bak burada.
Bak bak gagası nasıl uzatıyor gördün mü?
Merhaba.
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 Merhaba. Bak ha, yavrusu da var gördün mü? Aa iki tane.
Burada bir tane yavrusu var.
Bak yavruları da var.
Hadi lan. Ayı
Onlar da şey. Köye bakacağız gel.
Ne? Ayı nerede? Aa! Bu bunlar ne? Bunlar ne?
Şahin kızım bu.
Onlar gidiyor. Ay istiyor o.
Şahin mi?
Şahin.
Yaralanan kartallar. Şahin. Ama adam bunlar şahin mi anlamadım ben.
Evet, yaralananlar buraya alınıyormuş.
Allah'ım. Hadi gidelim. Artık gidelim.
Bir şey diyeceğim ya. Bir akbabanın, sizin gördüğünüz bir akbabanın kanadı böyle kırılmış, kırılmıştı değil mi? Yaralanmış mıydı? Allah'ım.
Bunların da ayağını sanki şey ya, ısırdı yengeç.
Aynen ya.
لا بابا والله زبي ابوي تبي بلا.
Aa, karınca yiyen.
Ne güzel.
Karınca arıyor herhalde. Bakın kokluyor.
Seslenin bakalım.
Karınca ya. Huu, karınca ya.
Ya gerçekten
Çok çok garip görünüyor bu.
Allah Allah ya. Kocaman gövdesi, incecik suratı var. <laughs> Uzun burnu var.
Ümran ne bu?
Çok değişik sıçan.
Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bak karınca yiyen kızım.
Yine mi saksa?
Benim çok yakınımda.
Çok sevimli ya.
Ben sevimlisin.
İlk defa bu kadar yakından gördüm.
Göremiyorum. Baba göremiyorum. Ya bak.
Bak geziyor. Bak parmağıma bak. Parmağıma doğru bak.
Çok tatlılar.
Görebiliyor musun oğlum ayıları?
Karşıya bak annem bak. Ayı. Ayı bak. Bak bak. Ayı karşıda.
Berat. Berat, Esma Nur, Erman Nur.
Atlan ne tarafta?
Hadi gel biz gidelim bak. O, o da gitti evine. Gel.
Tamam. Burada hadi yeter. Panda gelmedi.
Aa, panda var bak ağaçta.
Hani? Aa, panda ağaçtaymış.
Şuradan ağaçta panda.
Aa, nerede? Panda. Göremiyorum. Aa, gördüm. Karşı bak ağaçta kızıl panda var. Bu kızıl panda. Ama kızıl. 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 Kızıl.
Yemek saatine geldik.
Aa bak penguenlere bak. Aa orada penguenler.
Karşıya bak anneciğim, ağacın altına. Gördün mü? Penguenler. Aa, gidilmez oraya anneciğim. Hayır, buraları bizim için ayırdılar. Orada hayvanlar yaşıyor, biz buradan izliyoruz. Onların yanına girmek tehlikeli ve yasak.
İsa deve. Doğukan'ın yirmi yaşındaki abi Doğukan. Develer midesini ağzından çıkartabiliyor mu? Midesini gördüm. Bilmem kaç seksen
Lemur çağır. Çağır kızım onları. Çağır.
Çağır.
Lemur geldi.
Yumurdan.
Çağır çağır.
Dönüyor, dönüyor. Anne ya. Ya diğerlerini göremeyeceğim.
Hadi yürü. Maymunlara bakın bakın.
Ay, en büyük maymun anne.
Bak maymunlara bak.
Bağırıyorlar diye. Neyse artık gidelim mi?
Yavrularını koruyorlar.
Zürafalara gidelim. Nereden nereye? Ama ya bunların ya bunlar neden kafaları büyük de kendileri küçük?
Kendileri de büyük.
Anne göremiyorum. Bunlar neden bu kadar Aa, göremiyorum.
Neden göremiyor musun?
Oldu mu?
Zürafa! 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 Çok büyükler.
Faqat ozgina yeb qo'yadi.
Aa, gördün Orada herhalde tavus kuşu var. Tavus kuşu gördüm.
Torna çıktı diyebilen.
Burada da mı var?
Aynı bahçedeler diye buraya koymuşlar ama daha ileride var.
Aynı kararım var. Kırmızı kararım. Oldu yani.
Ama bir tanesini çalınırsan göremiyorum. Dev gibiler kardeşim. Merhaba. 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 Yanımıza gelince küçük görünüyorlar. Zürafa. Zürafa. Ben de Zürafa. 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 Zürafa.
Hadi gidiyoruz. Şuradan bakınca zaten görünüyor.
Zürafa. Zürafa. Ben